Sayın seyirciler, ben bir çağrıda bulunuyorum. Diyorum ki din hizmetlerini bencileyin, tevhid imanını savunanların eline verin. Ve iddia ediyoruz. Biz yedi sene içinde Türkiye'yi bütün dünyanın en az suç işlenen ülkesi haline getirmeyi taahhüt ediyoruz. Bir kuruş para da istemiyoruz, maaş istemiyoruz. Maaş istemiyoruz. Bu hizmet bize verilsin. E canım sen danışmanlık, danışmanlık yaptığımda beni çalıştırmadılar ki. Beni çalıştırsalardı Türkiye'nin, ben kanaatim şu. Beni Kültür Bakanı danışmanı olarak, Kültür Bakanı bir zamanın bir Kültür Bakanı beni danışman olarak almak istedi. Ben kabul etmedim. Bir başbakanı çevresi bana teklifte bulundu. Dediler ki eğer kabul edersen biz seni söyleyelim başbakana, danışman olarak seni başbakana teklif edelim. Ki bunlar başbakana sözü geçen insanlardı. Beni teklif edenler. Aa, onu da kabul etmedim. E niçin? E çünkü ben orada o görevde yani bir şey yapabileceğime inanmadım. Ama Diyanete danışmanlığı kabul ettim. Neden kabul ettim? Çünkü benim inancım şu, ben şuna inanıyorum. Diyanet Teşkilatı ıslah edilirse Türkiye ıslah edilmiş olur. Diyanet Teşkilatı'nın ıslah edilmesi, gerçek İslam'ı anlatması bütün Türkiye'yi ıslah eder. Türkiye'nin ıslahı da bütün İslam dünyasının ıslahına vesile olur. İslam dünyasının ıslahı da tevhid imanına yönelmesi, gerçek İslam'a yönelmesi de bütün dünyanın İslam'a yönelmesine vesile olur. Ben buna inanıyorum.
E şimdi artık açık, şimdi meydanda şimdi bu. Niye biz bir değerlendirme yapmıyoruz? Bir muhakeme yapmıyoruz? Ya biz bu kadar dini hizmete para ayırıyoruz. Bu kadar harcama. E peki bu topluma ne veriyor? E pandemide dünya birincisi. E ne anladık bu hizmetlerden? Niye bunları sorguya çekmiyorsunuz yani? Niçin bu işin uzmanlarını toplayıp da bunlardan bir mutalaa, bir görüş istemiyorsunuz? Ya ne oluyor kardeşim bu kadar vaaz, bu kadar nasihat? E fakat yani bu insanlarımız hiç aldırış etmiyor. E bu hastalıkta vaka sayısı olarak nüfusa göre biz dünya birincisiyiz. Ya nasıl oluyor böyle? Nasıl böyle bir şey olur? Aa, niçin bunu değerlendirmiyor devlet? Yetkililer yani. E canım anlatıyoruz da ondan sonra da millet dinlemiyor. E dinlemiyorsa o zaman ya bu dinde bir sorun vardır veyahut da sizin anlattığınız İslam'da bir sorun vardır. İkisinden biri. Şimdi İslam, İslam'a karşı olanlar, müsteşrikler, oryantalistler ve diğerleri diyorlar ki yok, İslam zaten insana bir şey vermiyor. Ahlak olarak insana bir şey vermiyor diyorlar. Onların iddiası bu. Eğer bizdekiler de bugün dini hizmeti yürütenler de, ifa edenler de e canım biz anlatıyoruz ve bizim anlattığımız da gerçek İslam'dır. Fakat böyleyken de yine insanlara bir faydası olmuyor diyorlarsa İslam düşmanlarıyla aynı noktaya, onların davasına onlar da evet demiş olurlar. Demek ki İslam'ın insanlara bir faydası yokmuş. E dünyevi hayat, e canım dünyada faydası yoksa da o bir dünyada faydası var. O bir dünyada da eğer bu dünyada faydası yoksa o bir dünyada da faydası olmaz. Sure İsra ayet yetmiş iki. Ve men kâne fî hâdihi a'mâ, bu dünyada kör olan, fehuve fil ahireti a'mâ, ahirette de kördür. Ve adallu sebila, yol bulmada daha da şaşkındır. Yani körü körüne bir şeye inanmayacaksın.
Tetkik ve tahkik edeceksin. Tahkiki imana sahip olacaksın. Eğer bu dünyada perişan isen, senin ahlakına bir şey vermiyorsa, o bir dünyada da hiçbir şey bekleme. Bunun ölçütü budur. Cenab-ı Allah böyle koymuştur. E yani şimdi ibadet ediyor. Bugünlerde yani şimdi orucun fazileti vesaire anlatılıyor da tamam da. E bir de şu hadis vardır şüphesiz, yani saatinde şüphe olmayan bir hadis. Men lem yeda kavle zur, bir kimse eğer yalan sözü bırakmıyorsa Allah'ın onun aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Yani o orucun bir kıymeti yok Allah katında. Böyle diyor Peygamber Efendimiz. Ve yine oruç hakkında böyle. E namaz hakkında da Sure Ankebut ayet kırk beş. Üttü mâ uhiye ileyke minel kitab ve akimis salat. Namazı da doğru gereğince ikame et yani. Dost doğru kıl yani. Namazı da. İnne salate tenha anil fahşai ve münker. Şüphesiz ki namaz her türlü insani her türlü edepsizlikten ve kötülükten alıkoyar diyor Cenab-ı Allah. Namaz böyle. Peygamber Efendimiz de bu ayeti tefsir ederken bir hadiste şöyle buyurur. Eğer sizin namazınız sizi günahlardan alıkoymuyorsa o namaz sizi Allah'a yaklaştırmamıştır. Aksine sizi Allah'tan daha da uzaklaştırmıştır buyurur bir hadiste. Bu ayetin tefsiri olan bir hadiste. Yani eğer İslam, bugün anlatılan İslam, yani bu kadar kurum İslam'ı anlatıyor ve toplum olumlu yönde bundan etkilenmiyorsa Burada bir sorun vardır. Ya o sorun din düşmanlarının iddia ettiği gibi haşa, o sorun dindedir. Veyahut da bizim iddia ettiğimiz gibi dinde sorun yoktur. Anlatılan İslam'da sorun vardır. O gerçek İslam değildir. O Muaviye'nin, Emevilerin İslam'idir. Onların, onlar için uydurulan hadislere göre anlatılan İslam'dır. Gerçek İslam değildir. Gerçek İslam anlatıldığı takdirde mutlak ve muhakkak toplumu, insanları ıslah eder. Verin bizim elimize o hizmetleri. Biz yedi sene içinde Türkiye'yi bütün dünyanın en az suç işlenen ülkesi haline getirmeyi taahhüt ediyoruz. Ben ve benim fikrimi savunanlar devletten de kimseden de bir kuruş istemiyoruz. Bu hizmeti karşılıksız Allah rızası için, insanlık için bunu yapacağız.